Gençler, yarı yıl tatilindeki üçüncü beceri temelli denememizi, denememizin çözümünü yapacağız. Sorulara bakalım tek tek. Aşağıda tüm kenarlarında farklı renkte boya bantları bulunan kare şeklinde bir levha beyaz bir şerit parçası gösterilmiştir. Bu levha kaymadan ok yönünde her seferinde kenarlar üzerine devrilerek ilerletilecektir. Mavi renkler milyonlar bölüyor. Şimdi ilk devirdiğim zaman burası mavi renk olacak. Sonra bir daha bir, iki, üç tane kenar boş geçiyor. bir, iki, üç tane kenar boş geçti. Sonra bu da mavi. bir, iki, üç boş geçiyor. Sonra bu da mavi. O zaman bakalım beş yüz yedi. Milyonlar bölüğünde beş yüz yedi yazıyor. Kırmızı renkler binler bölüğü. Maviden sonraki her sayı kırmızı renk dört yüz on bir. Sarı renkler birler bölüğü. Kırmızıdan sonraki her sayıda e, birler bölüğümüz olacak. O da üç yüz yirmi sekiz. beş yüz yedi milyon dört yüz on bir bin üç yüz yirmi sekiz cevabımız D şıkkı oldu. Evet. Bence testin zor sorularından bir tanesi buydu. Çok fazla işlem yapmamız gerekiyordu. Birinci adımdaki sayıyı bulalım. üç üzeri iki dokuz yapar bir kere. dokuz, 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 yirmi yedi yapar. iki üzeri üç de sekiz, yirmi yedi, sekiz daha otuz beş. Birinci adımda otuz beş var. Zaten şurası otuz beşti. İkinci adımda dokuz, dokuz, on sekiz, sekiz daha yirmi altı daha ekliyorum. Her adımda zaten yirmi altı ekleniyor. O zaman ikinci adımda yirmi altı eklersem altmış bir oldu. Üçüncü adımda yirmi altı eklersem seksen yedi oldu. Ee, dördüncü adımda yirmi altı eklersem yüz on üç oldu. Beşinci adımda yirmi altı eklersem yüz otuz dokuz oldu. Altıncı adımda yirmi altı eklersem yüz altmış beş oldu. Yedinci adımda yirmi altı eklersem yüz doksan bir oluyor. Yedinci adımdaki toplamı sormuş bize. O zaman cevabımız yüz doksan bir A şıkkı olur. Evet, Serkan'ın bitirme süresi. Şimdi Emir'e bakalım. Önce parantez içi dokuz eksi beş dört yapar. yüz sekseni dörde bölersem kırk beş yapar. Demek ki Emir kırk beş saniyede bitirmiş. Yiğit'e bakalım. Yine önce parantez içi dört artı üç yedi, yedi kere sekiz elli altı. Yiğit de elli altı saniyede bitiriyor. Şimdi Emir birinci, Yiğit üçüncü oldu. Demek ki Serkan kırk beşten fazla ama elli altıdan da az olması lazım. Bu da kırk sekiz saniye olur. Cevabımız B şıkkı. Şimdi e, yolun tamamı bin iki yüz seksen metre. Yolun yarısından sonrası, yani buradan sonrası dört eş parçaya ayrıldı. O zaman bin iki yüz seksenin yarısı altı yüz kırk. O zaman burası da yine altı yüz kırk. dört parçaya ayrıldığına göre her bir parça altı yüz kırkı dörde bölersem yüz altmış olur. O zaman ekleyelim. Burası altı yüz kırk. E, B noktası yüz altmış eklersem sekiz yüz. C noktası dokuz yüz altmış. D noktası bin yüz yirmi oluyor.
Ee, Ömer sabit hızla yetmiş metre dakikada yetmiş metre ilerleyerek on beş dakika sonra duruyor. O zaman bir dakikada yetmiş metre ilerliyorsa on beş dakikada on beş çarpı yetmişten yedi kere beş otuz beş, yedi kere bir yedi, yüz beş. yetmişin sıfırını da sonuna eklersek bin elli. Demek ki Ömer başlangıç noktasından bin elli metre ileriye gidecek. dokuz yüz altmış ile bin yirmi, bin yüz yirmi arasında, yani şurada bir yerde olacak. Bu da C ile D arasında oluyor. Cevabımız C şıkkı. Evet, üzerinde yazan sayının en yakın onluğa yuvarlanmış hali yirmi. Bakalım. Bunu en yakın onluğa yuvarlarsam otuz, burası on, burası on, burası yirmi, burası yirmi, burası on. yirmiler evrime. O zaman yirmi yazanların üzerine E yazalım. En yakın onluğa yuvarlanmış hali on olanlar Ay, Aycan'a. O zaman burası on A, burası on A, burası on A yazdık. Evrimin seçtiği kartlardaki sayılardan en büyüğü. Evrim en büyük yirmi üç paya. Aycan'ın seçtiği kartlardaki sayılardan en küçüğü paydaya, yani yedi. Paydaya yazdım. E, bu kesir aşağıdakilerden hangisine eşit? Bileşik kesir, tam sayılı kesir çevirelim. yirmi üçü yediye böldük. üç defa var. üç kere yedi yirmi bir. Çıkarttım. Kalan iki. Yani üç tam iki bölü yedi kesrine eşit olur. O da B şıkkı. Evet, birinci çıkış neresi bilmiyorum ama on dört bölü on iki metreymiş gittiği mesafe. O zaman bunu hemen ikisi de çift sayı olduğu için iki ile sadeleştirelim. yedi bölü altı. yedi bölü altı da nereye gider? Okula gider. Demek ki birinci çıkışta okula gidecek. C ve B şıkkı elendi. İkinci çıkış yine çift sayı. Hemen iki ile sadeleştirelim. beş bölü üç. beş bölü üç yok. Şurada bir tam sayılı kesir var. üç kere bir üç. iki daha. beş bölü üç. Evet, demek ki eczane beş bölü üçmüş. Demek ki ikinci sırada da eczaneye gidecek. D şıkkı da gitti. Cevabımız A şıkkı olur. Evet. Uzunluğu yüz yirmi santimetre. Ee, şuraya yüz yirmi yazdım. seksen santimetresi kırmızı. Geri kalanı kırk santimetresi de mavi. Bu arka yüzü kırmızı ile mavi. Ön yüzü de sarı. Şimdi kırmızı renklinin arka kırmızı renkli arka yüzün beşte biri. Şimdi yüz seksenin beşte biri on altı santimetre. Ben bu on altı santimetreyi şuradan kendi üzerine katlarsam şurası da on altı. O zaman burada otuz iki santimetrelik sarı yüzeyde şöyle yapalım. Şurası on altı, on altı, otuz iki santimetrelik bir kayıp olur. Aynı şekilde mavi renkli yüzün dörtte biri, yani on santimetresi de üstüne katlanıyor. Yine bakın on santimetre buradan katlıyorum. Sarının üzerine geldiği zaman burayı da kapatacak. yirmi santimetre de buradan kaybettik. otuz iki, yirmi daha elli iki santimetrelik sarı yüzeyde bir kayıp var. O zaman yüz yirmiden hemen elli ikiyi çıkartalım.
sekiz, on birden beş çıktı altı. Demek ki sarı kısmın uzunluğu altmış sekiz santimetre olur. Evet, bir araba. Arabayı fiyatı pahalı olan dükkandan yetmiş beş seksen, o zaman seksen lira arabaya verecek. İki top. Topları ise ucuz olandan otuz sekizden iki tane alırsam yetmiş altı lira yapar. Ee, treni nereden aldığımız belli değil. Buna göre Onur'un bu ürünler için ödediği toplam ücret en az kaç liradır? O zaman demek ki treni de ucuz olan yerden alacağım. on yedi de burası. Toplayalım. yedi altı daha on üç, elde var bir. sekiz yedi daha on beş, bir daha on altı, bir de elde vardı. on yedi, yüz yetmiş üç lira olacak. Evet, kolilerden her birinin içinde iki tane yirmi yedi litrelik, yirmi iki litrelik yirmi yedişer tane dolu limonata şişesi var. O zaman bu kolide iki çarpı yirmi yedi elli dört litre. Bu kolide de iki çarpı yirmi yedi elli dört litre limonata var. Yani toplam yüz sekiz litre limonatamız var. İki kolide bulunan şişelerdeki limonatanın tamamı, yani yüz sekizin tamamı yirmi dört kavanoza paylaştırılacak. O zaman hemen yirmi dörde bölüyorum. Ee, dört defa var. dört kere yirmi dört doksan altı çıkarttık. on iki. Yani dört tam on iki bölü yirmi dört. Her kavanoza düşüyor. Tabii ki şıklarda böyle bir şey yok. Ama dört tam olmadığı için bir ile ikiyi eleyebiliriz. on iki bölü yirmi dört gördüğünüz gibi yarım zaten. O zaman bunları sadeleştirirsem dört tam bir bölü iki. Yani cevabımız D şıkkı olur. Evet, üç özdeş deney tüpünün üçüncüsü tamamen dolu iken bir ile ikinin kaçta kaçının dolu olduğu yazılı. Sıvı değişimleri sırayla aşağıdaki gibi yapılıyor. Birinci tüp tamamen dolacak şekilde bu tüpe üçüncü tüpten sıvı dolduruluyor. O zaman üçüncü tüpten beş bölü on iki buraya eklersem bunun tamamı dolar. on iki bölü on iki olur. O zaman beş bölü on iki buradan gitti. Üçüncü tüpte kalan sıvının ikinci, tamamı ikinci tüpe dolduruluyor. O zaman beş bölü on ikinin tamamını buraya ekledim. İkinci tüpte boş kalan kısım ne kadardır diyor. Bakalım bir bölü üç vardı. beş bölü on iki daha ekledim. Hemen şunu dört ile genişletiyorum. dört bölü on iki artı beş bölü on iki eşittir. Çok özür dilerim. Ee, üçüncü tüpten beş bölü on iki buraya koydum. Üçüncü tüpün tamamı doluydu. Yani on iki bölü on iki idi. beş bölü on ikisini birinci tüpe koyduğum için geride yedi bölü on iki kalır. Hemen şunu silelim. Geride kalan yedi bölü on iki. beş bölü on iki değil. yedi bölü on ikinin tamamı ikinci tüpe dolduruluyor. O zaman bir bölü üç ile yedi bölü on ikiyi toplayacağım. O da on bir bölü on iki yapar. İkinci tüpün tamamı yine on iki bölü on iki. on bir bölü on ikisi doluysa geriye bir bölü on ikisi boş kalır. Cevabımız A şıkkı.
Şimdi ayakkabının genişliğini bulmak, ayakkabılığın genişliğini bulmak için ayakkabılardan yararlanacağım. beş tane ayakkabı sığdı, altı tane ayakkabı sığmadı. O zaman bu beş çarpı beş buçuktan büyük, altı çarpı beş buçuktan daha küçük olması gerekiyor. Hemen çarpalım. Hiç virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. elli beş ile beşi çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, beş kere beş yirmi beş, iki de elde yirmi yedi. Sonra ne yapıyorum? Virgülden sonraki basamak sayılarını sayıyorum. Bunda yok. Bunda bir tane var. Demek ki yirmi yedi buçuk. Sonra hemen elli beş ile altıyı çarpıyorum. altı kere beş otuz, altı kere beş otuz, otuz üç. Bu da otuz üç virgül sıfır. Yani yirmi yedi buçuktan büyük, otuz üçten de küçük olması lazım. O bu otuz üçten büyük gitti. Ee, yirmi yedi buçuktan da büyük olması gerekiyor. A ile B de gitti. Demek ki ayakkabılığın genişliği otuz iki virgül dört santimetre olabilir. Evet, yedi bölü iki birim uzunlukta. Şimdi yedi bölü ikinin üç buçuk olduğunu zaten biliyorum. O zaman ben bunu devirdiğim zaman altıdan bir, iki, üç buçuk. A noktası buraya gelecek. B'yi de bu tarafa devirdim mi? bir, iki, üç buçuk. B noktası da buraya gelecek. Yani B noktası on iki buçukta, A noktası da iki buçukta. on iki buçukta iki buçuk arasında ne kadar mesafe var? on birim mesafe var. Evet. Önce öğrencinin kaç puan aldığını bakalım. Sonra olabilecek toplam puana bakalım. Kaçta kaç olduğunu hesaplayalım. Öğrenci buradan dört puan. Bunlardan üç puan. Buradan iki puan. Buradan da bir puan oluyor. dört, altı, dört, yedi, on, on iki, on üç puan. Eğer hepsini bundan işaretleseydi yirmi puan alacaktı. Demek ki yirmide on üçünü aldı. Bunu ondalık gösterim olarak yapmak için paydasını yüz yapmam gerekiyor. Hemen beş ile genişletiyorum. altmış beş bölü yüz yaptı. altmış beş bölü yüz virgülden sonra iki basamak olacak demektir. Demek ki cevabımız D şıkkı oluyor. Paydası da altmış beş olduğu için cevabımız D şıkkı oldu. Evet. Bir ondalık gösterim var. Bununla ilgili dört tane ipucu var. Aşağıdakilerden hangisi bu sayı olabilir denmiş. Bakalım. Tam kısmı üç basamaklı, rakamları farklı en küçük doğal sayı. yüz iki evet, yüz iki evet, yüz iki evet, yüz yirmi üç hayır. En küçük sayı yüz iki çünkü. E, ondalık kısmındaki rakamların çarpımı sıfırdır. O zaman ondalık kısmında sıfır rakam olması lazım. Evet, burada var, burada var, burada var. üç şıkta devam ediyor. Yüzde birler basamağında çift sayı vardır. Yüzde birler basamağı iki, yüzde birler basamağı sıfır, yüzde birler basamağı sıfır. Yine üçü de devam ediyor. Onda birler basamağındaki rakam binde birler basamağındaki rakamdan büyüktür. sıfır üçten büyük değil, gitti. yedi beşten büyüktür, doğru. sekiz dokuzdan büyük değil, gitti. O zaman cevabımız B şıkkı oldu.
Evet, on beşinci soruya bakalım. Evet, şimdi kombinin ayarı, basınç ayarı bir buçuk ile iki arasında olması gerekiyor. Ve şu an iki ile üç arasında gördüğünüz gibi hangi aralıkta olduğunu bulalım. Şimdi bakıyorum sıfır ile bir arası beş parçaya bölünmüş. Ee, o zaman her bir birim bir bölü beş kadar e, olacak. Yani ilk şuradaki ilk parça bir bölü beş, ikinci parça iki bölü beş, üçüncü parça üç bölü beş, dördüncü parça dört bölü beş. Şıklar ondalık olduğu için ben bunları hemen ondalık sayıya çevireyim. iki bölü on yapar. O da sıfır virgül iki. Yani aslında şöyle oldu. Birinci çizgi sıfır virgül iki, ikinci çizgi sıfır virgül dört, üçüncüsü sıfır virgül altı, sıfır virgül sekiz, bir tam. E buna göre şu an iki burası ise iki virgül iki, iki virgül dört, iki virgül altı. Şu an iki virgül altıda. Nereye gitmesi gerekiyor? bir buçuk ile iki arasına gitmesi gerekiyor. O zaman iki olması için sıfır virgül altı azalması lazım. bir buçuk olması için de bir virgül bir azalması lazım. Demek ki sıfır virgül altıdan fazla, bir virgül birden de az miktarda basıncın düşmesi gerekiyor. Ee, uygun aralığa gelmesi için. O da B şıkkı sıfır virgül dokuz oldu. Evet, güzel bir denemeydi gençler. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, ikinci dönemde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.